Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev usulü beyti kebabı hazırladım. Son derece kolay ve ekonomik, üstelik çok doyurucu bir tarif oluyor. Hemen detaylarına geçelim. Öncelikle dört yüz gram dana kıyma kullanıyorum. İçerisine bir tane soğan ve üç diş sarımsağı da rendeledim. İlave ediyorum. Baharat olarak tuz, kimyon, pul biber, karabiber ve birazcık kekik ilave ediyorum. Son olarak içerisine bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave ettikten sonra köfte harcımı güzel bir şekilde yoğuruyorum. Malzemelerimiz birbiriyle iyice özleşinceye kadar köfte harcımızı yoğuralım. İç harcımız hazır. Eğer vaktiniz varsa buzdolabında mutlaka bir saat kadar dinlendirebilirsiniz. Benim zamanım vardı. Ben o yüzden iki saat kadar dinlendirdim. Dinlenince içerisindeki baharatlarla birlikte çok lezzetli oluyor. Şimdi bir adet yufkamızı tezgahın üzerine alalım ve ortadan ikiye katlayarak D şeklini verelim. Kenar kısımlarını da hafif içe doğru katlayalım. Yufkamızın geniş tarafına iç harcımızdan yerleştirelim. Uzunlamasına eşit olacak şekilde yerleştirmeye özen gösteriyorum. Kıymamızı yerleştirdikten sonra yufkamızı rulo şeklinde saralım. Çok fazla gevşek sarmayalım. Sıkı bir şekilde sarmaya dikkat edelim. Diğer yufkamıza da kalan kıymamızın yarısını eşit bir şekilde yerleştirelim ve aynı şekilde hazırlayalım. Ben bugün üç tane yufkadan hazırladım. Oldukça bereketli ve doyurucu bir tarif oluyor. Özellikle iftar sofralarınızda eğer kalabalık misafiriniz varsa bu beyti kebabını gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız rulolarımızı da dilediğimiz büyüklükte ve ref şeklinde dilimleyelim.
Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için çok değerli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dilimlediğimiz yufkalarımızı da aralıklı olacak şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Yufkalarımızın üzerine sıvı yağ sürüyorum ve isterseniz burada tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ sürdüm. Ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyorum. Biz de e, beytimiz pişerken sosunu hazırlayalım. Bunun için tavamın içerisine iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağı alarak tereyağı eritiyorum. Tereyağım eridikten sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Burada dilerseniz rendelenmiş bir tane domatesi de ilave edebilirsiniz. Ben bugün domates kullanmadım. Böyle bir buçuk yemek kaşığı olacak şekilde domates salçası kullandım. Salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Salçamı böyle kısık ateşte koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Buradaki amaç salçamızın o kokusunu önlemek. Sosumu yaklaşık altı yedi dakika kadar pişirdim. Koyulaşıp kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyorum. Beytim de fırında çok güzel bir şekilde kızarmış, altı üstü tam istediğim gibi. Servis tabağımın orta kısmına bulgur pilavı, kenarlarına da kızartmış olduğum beytileri yerleştiriyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Burada dilerseniz sadece domates sosunu da gezdirebilirsiniz ama ben sarımsaklı yoğurtla çok yakıştığını düşündüğüm için bugün bu şekilde hazırladım. Üzerine son olarak da hazırladığım sostan gezdiriyorum.
Ve artık beyti kebabımız hazır. Evde hem ekonomik hem bereketli hem lezzetli hazır yufkayla yapmış olduğumuz çok güzel bir ana yemek. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.